Herkese merhabalar efendim. Bugün size oturduğunuz yerden, yani aynen benim gibi şu anda oturduğunuz yerden kan glukozunuzu azaltacak, yağ yakmanızı sağlayacak bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem son işte bir ay önce açıklandı. Bilimsel araştırma olarak bir ay önce yapıldı. Önemli bir üniversiteden, Houston Üniversitesi'nden bir kişi buldu bu yöntemi. Hemen geçelim. Houston Üniversitesi'nden bulan kişinin ismi burada Mark Hamilton. Evet, şimdi birazdan kastan bahsedeceğiz. Bu kas hangi kas? Ondan bahsedeceğiz. Bu yöntemden bahsedeceğiz. Yani oturduğumuz yerden yağ yakma yönteminden bahsedeceğiz. Nasıl yapabiliriz? Ve bu deneyin sonuçlarından, bu yöntemi yaptığımızda neler oluyor ondan bahsedeceğiz. Ama soleus kası bu kas. Bu kasın diyor böyle bir kapasiteye sahip olduğunu hiç hayal etmemiştik. 20 yıldan beri bu kas üzerine çalışıyor. Baştan beri vücudumuzun içerisindeydi. Ancak şimdiye kadar hiç kimse onu sağlığımızı optimize etmek için nasıl kullanacağımızı araştırmadı. Yani sağlığımızı optimize etmek demek şu demek. Yani yağ yakmamızı sağlayan bu kası, glukozu, insülini düşüren bu kası şu ana kadar hiç kimse, hiçbirimiz akıl etmemiştik diyor. Hatta bu kasla ilgili bu araştırmayı tamamladıktan sonra diyor ki yani yeni bir organ keşfetmiş gibi sevindik diyor. Böyle bir önemli bir kas. Bu araştırmanın temeli aslında yani şu, bu yöntemin soleus sadece glikojeni parçalamak yerine kan şekeri ve yağlar gibi diğer yakıt türlerini de kullanabiliyor. Yani yağ yakıyorsunuz bu kası kullanarak. Birazdan tip 1, tip 2 kasları göreceğiz. Şimdi vücudumuzda iskelet kasları var. Soleus kasını birazdan nerede yer aldığını da göreceğiz. Tip 1 kas lifleri var, tip 2 kas lifleri var. Şimdi soleus'un en önemli şeyi tip 1 kas lifini fazla içermesi. Vücutta en fazla tip 1 kas lifi içeren kas. Mitokondrisi çok daha fazla bu kas grubunda, tip 1 kas lifinde. Daha fazla olduğu için enerjiyi daha fazla harcayabiliyor. Enerjiyi sadece glikozdan değil, glikoz mitokondride değil, hücrenin sitoplazmasında yapılır. Mitokondriden enerji sağlayabiliyor ve yağ yakımını artırabiliyor. Rengi kırmızı. Rengi niye kırmızı? Çok fazla oksijenleniyor ve çok fazla kanlanan bir kas bu kas. Kasılma hızı yavaş. Yani Şöyle söyleyelim, bu kas grupları, yani tip 1 kas lifini fazla içeren kas grupları daha çok kimlerde? Maratoncularda, uzun süre spor yapanlarda daha fazla olur. Mesela işte 100 metre koşuyorsanız bu kas grubunuz gelişmez. Veya halter kaldırıyorsanız, yani anlık birer ikişer dakikalık kasları çalıştırıyorsanız tip 1 kas lifine ihtiyacınız yok. Tip 2 kas lifi onlarda gelişmiş. Aktiviteleri, yani aerobik aktivite daha fazla kullanıyor. Oksijeni daha fazla kullanıyor. Enerji üretimi çok daha fazla. Niye? Mitokondrisi daha fazla. Yorulmaya dayanıklı. Yani maraton koşucuları 20-30 kilometre koşabilirler. Bir de bu kas lifi birazdan nerede olduğunu göreceğiz. Ayakta durmamızı sağlayan aslında kas lifi. En önemli özelliği de biraz önce de söylediğimiz gibi karbonhidrat hem de yağ asidini yakıt olarak kullanıyor. Bu kas lifi soleus kası, yöntemimizin ismi de soleus şınavı. Bu sağ tarafta arkası dönük bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız herkesin işte baldır kası dediğimiz kasın o gastrocnemius kası, onun daha içinde, yani arka tarafta ama daha içinde yer alan bir kas. Bu kas ikisi de gastrocnemius'ta, soleus'ta aşil tendonuna ortak bağlanan bir kas grubu. Peki bu kas grubuyla ilgili şöyle söyleyelim. Soleus kası vücutta tip 1 kas lifini, biraz önce tip 1 kas liflerini gösterdik, en fazla içeren kas %88, %90 oranında bu kas lifi içeriyor. Güç ve sürat gerektiren sporlarda tip 2 liflerinin fazlalığı, dayanıklılık gerektiren sporlarda da, yani biraz önce söyledim, yani maraton koşucularında da tip 1 liflerinin avantajlı olması avantajlı gözüküyor. Şimdi soleus şınavı nasıl yapılır? Yani oturduğunuz yerden nasıl enerji harcayacaksınız? Şimdi yürürken önce vücut soleus'un enerji miktarını en aza indirecek şekilde tasarlanıyor. Hamilton'ın, biraz önceki arkadaşın yöntemi bunu tersine çeviriyor. Soleus'un uzun süre boyunca mümkün olduğu kadar fazla enerji kullanmasını sağlıyor. Fazla enerji kullanınca da fazla yağ yakıyor. Şimdi benim gibi oturuyorsanız soleus şınavını beraber yapalım. Önce ayaklarınız, iki ayağınız da yere temas ediyor, tamamen temas ediyor. Topuklarınızı kaldırıyorsunuz. Topuklarınızı kaldırabildiğiniz kadar, yani bacağınız yere paralelken, dizleriniz kıvrıkken Topuğunuzu sonuna kadar kaldırabildiğiniz kadar yukarı kaldırıyorsunuz. Sonra da bırakıyorsunuz. Bunun hatta ben size bir videosunu da göstereyim. Şuradan bir videosunu da ayarlamıştım.
That we're facing a lot of challenges with poor metabolic.
Evet, şuradaki gördüğünüz kasılmalar. Hemen bir daha şuradan başa alıp bir daha göstereyim. Şuradaki gördüğünüz kasılmalar. Evet, bacaklarımızı bu tarz hareket ettirdiğimizde sonuçlar ne oluyor? Ona birazdan bakacağız. Başka işte şu kas. Şöyle normal otururken aynen bu insan gibi kasınızı hareket ettiriyorsunuz. Hatta Houston Üniversitesi'nin web sayfasında da bu videoyu bulabilirsiniz. Aynen bunun gibi. Şimdi soleus şınavının nasıl yapacağını anladık. Çok basit bir şekilde herkes oturduğu yerden işte topuğunu kaldırarak bu kası çalıştırabilir. Doğru şekilde aktivite edildiğinde soleus kası lokal oksidatif metabolizmayı, oksidatif metabolizma derken neyi kastediyoruz? Oksijeni daha fazla yakmak ve oksijeni sadece ATP şeklinde, ATP'yi harcayacak şekilde değil, işte yağ asitlerini de yakacak şekilde oksidatif metabolizmayı, yani mitokondrinin içinde olacak bir mekanizmayı sağlıyor soleus kası. Sadece dakikalarca değil, bu kası mesela sürekli çalıştırsanız bile yorulmuyor. Şöyle söyleyelim, örnek vermek açısından, diyelim bir markette sıra bekliyorsunuz. Markette sıra beklerken ayakta durduğunuz için yorulmazsınız. Soleus kası da buna yardımcı olur. Ama markette elleriniz üzerinde durmaya çalışırsanız, evet, el kaslarınız yorulur. Yani bu tür kasların farkını anlatmak için küçük bir örnek vermek istedik. Sonuçta araştırmanın sonucu şu: eğer biraz önceki yaptığınız hareketi yaparsanız, otururken soleus kasını kasmak metabolik hızı, yani metabolizmamızı 2 katına çıkarıyor. Enteresan, mucize gibi bir şey ama gerçekten önemli. Kan glukozu ve insülinde ise %60 azalma sağlıyor. Bu da çok önemli bir organ. Kan glukozu ve insülindeki %60 azalma. Diğer taraftan normal yağ metabolizması hızını 2 katına çıkarıyor. Yani metabolizmamızı hızlandırıyor ve kandaki yağ seviyelerini, trigliseritleri, çünkü trigliseritleri yaktığı için kandaki yağ seviyelerini de azaltıyor.
Şimdi bugünkü bu metot, yani soleus şınavı, aslında oturduğumuz yerden tabii ki insanların işte yarım saatte bir, 45 dakikada bir kalkıp bence egzersiz yapması lazım. Ama özellikle gençler veya işte masa başında çalışanlar için sadece basit bir hareket, yani 15-20 dakikada yapabileceğiniz 2-3 kez yapsanız olur. Bu açıdan önemli bir hareket gibi geldi bana. Tabii ki bu yaptığımız hareket soleus'u tam anlamıyla çalıştırmıyor. Tam anlamıyla çalıştırması için şu anda bu Houston Üniversitesi'ndeki bu ekip giyilebilir teknoloji yapmaya çalışıyor. Yani ileride marketlerde veya işte bir yerlerde satılacak bu, bacağımıza takacağız. Bu bacağımızda işte 15 dakikada bir o soleus kasına uyarı gönderecek, bacağımız kasılacak. Böylece enerji yakmış olacağız. Bu giyilebilir teknolojinin daha çok yaygınlaşması için şu anda çalışıyorlar. Herhalde bir 5-6 ay sonra böyle bir giyilebilir teknolojiyi de görebiliriz. Amacımız her zaman egzersiz yapmak ve kasları çalıştırmak ve mesela atıştırmalık egzersiz diye video kanalımda, YouTube kanalımda bir video var. Her fırsatını bulduğumuzda egzersiz yapmaya çalıştığımızda vücudumuzda hareketi daha çok meylediyor ve hareketi daha çok alışıyor. O yüzden egzersizi her zaman bir mucize ilaç gibi zaten söylemişimdir. Diyetten veya başka şeylerden ziyade <coughs> pardon, egzersizin önemini her zaman söyledik. Bu da küçük bir egzersiz olarak aklımızda kalsın isteriz. Her zaman söylediğimiz gibi efendim, egzersiz sağlıktır.